Abi bu yayını ne oldu?
Oğlum siz asıl kaçırdınız. Bak benim bir ara kölem olmak isteyen biri var, tamam mı? Ama ben şaka sanıyordum. Cidden adam için şakasında sanıyordum. Adam gerçekten böyle ciddiymiş. İşte geliyor bit atıyor, donate atıyor falan filan ama hani böyle biraz fazla atıyordu. Ondan sonra adı nickinle gitmiş ezik köle yapmış, tamam mı? Sonra ben normal hani diyordum ki ismin ne, hani öyle hitap edeyim, teşekkür edeyim falan filan. Yok işte bana diyor işte teşekkür etmeyin bana diyor işte aferin deyin bilmem ne deyin falan filan. Dedim Allah Allah dedim, herhalde işin şakası bu. Ondan sonra bana yazdı özelden. Dedi ki işte ben dedi sizin köleniz olmak istiyorum. İşte lütfen bana yayın dışında da emirler verin dedi. İyi an buradan uzaklaştırıldı. Buradan uzaklaştırıldı. Başka yayıncıların chatinde gördük ondan sonra. Aleykümselam, hoş geldin. Kraliçemden izinsiz havlamıyorum. Botluk yapıyorum. Ben de uslu bir köpeğim değil mi? Evet evet. Nasıl ya? Vallahi oğlum korkunç lan. Aleykümselam ablam, hoş geldin. Kölelik ne? Bir de büyük adam yani. Diyorum ne iş yapıyorsun? Diyor mühendisim. Para sıkıntım yok. İstediğin kadar para atarım.
Yağmur. Ne yapıyorsun? <laughs>
Ya neye gülüyorsun?
Tamam olmuş lan bu. Ercan gidiyor mu? Oğlum salak salak konuşmayın harbiden ya. Yağmur ne yapıyorsun?
Çevirebilirsin tabii ki koyup gel.
İyiyiz. Rakı içiyoruz.
<laughs> Kiminle içiyorsunuz?
Çağrı Ayol.
Asla abla.
<laughs> Alo.
Alo. Çağrı çok rakımız var. Ataşehir'deysen çık gel, konum atıyoruz.
Neredesiniz tam olarak?
Bu ne oğlum? Dur açayım size. Az az. Mustafa'nın niyeti bozduğu o anlar.
Ben gayim amına koyayım. Siktir git amın düdüğü ya. İbrahim abi ben gay miyim?
Tabii ki de değil.
Bu chat niye bana gay diyor?
O da sen kendin itiraf ediyorsun demin.
Ben itiraf etmiyorum. O İsmet! Amın düdüğü götlek.
Lan İsmet bu yaşa kadar erkek gelmiş arkadaşıma niye top diyorsun lan?
Normal gay de. Hepsi cinsel. Her cinsel. Neydi lan amına?
Cinsel.
LGBT'li. He.
Oha lan çok güzel. Ben de organa sarılıp böyle kaçırılmak istiyorum.
Abi aile kanalıyız lütfen ya.
Hayır, hayır, hayır.
Senin Ben sana demiyorum, sen niye bana sövüyorsun ya?
Ben senin.
Talisca'yı sövüyorum ben.
Harbi öyle ama ya.
Oynuyor evet, sen taşıyorsun onlarda. Şimdi ne oldu? Biz orada geri zekalı veya
Kendime geri zekalı demiyorum yani.
Bir şey diyeceğim, bugün ne oldu? Chat'e de anlatayım mı?
Vallahi ben bir şey
Gerçek bak, ciddi söylüyorum ben size bir tane
Bakın bugün ne oldu biliyor musunuz? Ben Holmes'in chatindeydim Burak'ın. Ondan sonra chat'e bir şeyler yazıyordum. Sonra Tuğkan abi beni etiketle bir şey yazdı. O yüzden ben bugün çok heyecanlıyım. Ve o dakikaya kadar biraz moralim bozuktu ama sonra o beni etiketleyip bir şey yazdıktan sonra <laughs> moralim aşırı derecede yerine geldi. Bu oldu işte. Ne oldu yine diyor Gökay. Oğlum bak.
Ne oldu yine diyor.
Allah Allah, güzel bir şey anlatıyorum bak yine yine falan diyorsunuz.
Şahitlerimiz var.
Sevgilim cartçurt bile diyorum artık yani. Bu da niye biliyor musunuz? Annem yakın arkadaşlarına hep böyle der.
Ananı
<laughs> Hoş geldin.
Senin var ya bak senin amına koyarım ya.
Kanka Graves tek attı, ona sövdüm.
Şöyle <laughs> şöyle halter çalacağım.
Allah.
Yalnızlıktan kafayı yedim. <laughs> Ben size gülmeyin demedim mi? La. Niye gülüyor? Ben size gülmeyin demedim mi oğlum? Ben gülmeyin dediğimi hatırlıyorum. Öyle bir şey dedim ya. Demedim mi yoksa? Demediysen de önemli değil. Siz dedim sayacaksınız.
Lan şu Emirhan mı?
Kim?
Fly Infinity.
Evet işte.
Nick değişmiş. Asas canım hoş geldin. Sana layık düşler.
Yani. Ha, tamam.
Ananı sikerim.
Hangisi benim ya?
Ay iki yedik mi görürsün? Orospu çocuğu. Ya dur diyorum dur.
Ne yapacağız?
Oğlum dur diyorum dur dur. Ya anne ne yapıyorsun baksana ya. Anne gel baksana Allah aşkına, ben bir tane ben oynamak istiyorum. Hepsi geliyor vuruyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Ay Kaan Kazgan Tuna Tavus videosunu gördünüz mü?
Açma anı sikeyim açma.
Ben izlemem dostum.
Televizyon açılır mı gerizekalı? Denizhan açtı. Denizhan götünü sik.
Basat mı satıyorum?
Ananı sikeyim. Aptal senin yüzünden geldi amına koyayım.
Ben izlemem bro.
Mikrofonu sikeyim. En iyi oyun olmuş bu. Senin Game of the Year alır.
Ben izlerim.
Sis değişmiş mi?
Sisi deneyeyim mi bir dakika? Bakayım.
Ya yok jumpscare falan <laughs> geliyor, ben korkuyorum.
Oha! Müthiş olmuş siz.
Bu nasıl bir tepki amına koyayım, çok güzel.
Bir dakika. Bakayım. Oha! Müthiş olmuş siz.
Ne oldu orada bir?
Merhabalar.
Ne oldu?
Oh siktir. Adam sol üstteydi.
Nice oğlum.
Oy. Smoke gerçek gibi oldu. Oha!
Bu mermi de onların anasının amına girsin işte.
Merhaba.
Söven orospu çocuklarının.
O nasıl bir vuruş?
Oğlum oha.
İstesem bir daha vuramam o vuruşu. O nasıl bir vuruş?
Enti kanka. Neredesiniz ya? Neredesiniz ya? Ben istemiyorum ya.
Bu ne boktan
Reis kimin RP'sini yapıyor? Orada.
Beklenmedik yerde beklenmedik zamanda olur. Öyle mi?
Senin arkandan geldi.
Konuş! Bu çocuğu neden yaptınız bize bunu?
O ne ablam? M
Neredeler?
Bir zamanlar zeki bir yaşam formuydu. Etrafta tonlarca ağaç Toprak, hava, hepsini birer birer tükettiler.
Bu oyun çok iyi ya.
Şimdi de tekrardan yapmaya çalıştılar. Fakirlik diz boyu gördü.
Ha?
Ömürleri teker teker bitti, çürüdü.
Bitirek baştan başlayak.
Peki şimdi ne olacak? Yok ettikleri vadeleri tekrardan dünyaya mı getirecekler?
Oğlum 2-3 aydır yayın mı açabiliyorum?
Tüketmeye devam edecekler.
Yeah.